Çok önemli bir maç onları bekliyor. Berabere kalmaları halinde eleme aşamasına yükselecekler. Manchester City Galatasaray'la karşı karşıya. Bu büyük maç E A T V'de. Etihad'dan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki lig aşamasından harika bir maçla ekranlarınızdayız. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, Galatasaray eleme turuna yükselme şansını son maça bırakarak kendisini pek de ideal olmayan bir konumda buldu. Avrupa'ya veda etmek istemiyorlarsa bugün ellerinden gelenin en iyisini ortaya koymalılar. Bakalım turun biletini alabilecekler mi?
Şimdi Manchester City'nin ilk on birine bakalım. Kalede Gianluigi Donnarumma, Nathan Ake ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Bernardo Silva ve Rodri orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. İlk düdük geldi, maç başladı.
Rodri hücum bölgesinde ilerliyor. Uzaktan sert bir vuruş yaptı ama isabetli olmadı.
Sürpriz bir şut çekti ve gole de yaklaştı.
İsmail Jakobs araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek. Mario Lemina. Galatasaray topu kaptırdı. Haaland içeride hazır. Topu karşılamayı başardı. Doku. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Galatasaray'dan top kaybı. Haaland. Matheus Nunes. Rakibe müdahalesi başarılı. Bu arada şimdi oynanan diğer bir maçta penaltı kullanılacağını öğreniyoruz. Detaylı bilgi için söz stüdyoda.
Evet, Chelsea penaltı kazandı. Gol, gol, gol! Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi durum bir sıfır. Dakika on iki.
Paylaştığım bilgiler için çok teşekkür ederiz. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Doku. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. İki güzel hareket. Kaleci bu gole izin vermiyor. Manchester City kornerden fırsat arayacak. Ceza sahasına gönderdi. Ruben Dias. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Barış Alper Yılmaz topu aldı. Kaleye gönderdi. Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Matheus Nunes. Rodri. Doku kanattaki boşluğu gördü. Leroy Sané. İlkay. Tehlike yaratabilecek bir pas. Oldukça kuvvetli vurdu ama kaleyi tutturamadı. Çok değil, birkaç santim içe doğru gitse şu anda tebrikleri kabul ediyordu. Foden. Ve bu pasın geçmesini önledi.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Etrafında pas opsiyonları var. Haaland aradan tehlikeli bir top gönderdi. Sert bir şut denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Çok sert bir top ama hiç etkili olamadı.
İlkay. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Mario Lemina. Gol şansı. Donnarumma çok şık bir kurtarış yaptı. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. Kornerden topu içeri kesti. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Reijnders. Foden. Haaland. Foden havadan gelen bu topla arkaya sarkabilir.
Arkadaşını çok iyi gördü.
Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor.
Osimhen. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırdı. Bernardo Silva. Bu pasla tehlike yaratabilir. Haaland topu rakibe kaptırıyor. Kontratak fırsatı yakaladılar. Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır. Ve bu düdükle City of Manchester'da ilk yarı sona eriyor. Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Rodri bu topu kesiyor. Sevgili seyirciler, şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğinin bilgisini aldık. Detaylar için söz stüdyoda.
Evet, penaltıyı kullanan taraf Bayer Leverkusen ve penaltıdan top ağlara gidiyor. Kalecinin bakışları çaresiz. Şimdi skor bir bir. kırk sekizinci dakika.
Detaylı bilgi için çok teşekkürler.
Muhtemel bir kontratak. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Donnarumma harika bir kurtarış yapıyor ve rakibin farkı ikiye çıkarmasına izin vermiyor.
Çok iyi bir karşı atak organizasyonu ve en az o kadar iyi bir kurtarış izledik. Kaleci belki de takımını maçın içinde tutmuş oldu.
Gvardiol. Marmoush. Foden'a doğru gönderdi. Alan topu kaptırıyor. Yunus Akgün. Torreira. Yunus Akgün. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Çok kritik bir bölgede topu rakibe kaptırıyorlar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Marmoush topla buluştu. Bu vuruş başarılı olmadı.
For Manchester City, coming off the pitch,
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
coming onto the pitch, number nineteen, Sandro Tonali. Substitution for the visitors.
Yunus Akgün.
Coming off the pitch, number ten, Leroy Sané.
Osimhen şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Number nine, Mauro Icardi.
Rakibinin şutuna geçit vermedi. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Ara pası hedefe ulaşacak gibi. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Bu arada şu sıralar oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verilmiş. Detayları öğrenebilir miyiz?
Evet, penaltıyı Kopenhag kullanacak. Ve bu top ağlara gitmiyor. Kaleci doğru köşeyi tahmin etti. Böylece skor değişmiyor. iki sıfır. Dakika altmış yedi.
Çok teşekkürler. Gvardiol. Nathan Ake. Maçın sonlarına doğru ilerliyoruz ve eleme aşamasına yükselebilecek gibi gözüküyorlar.
Çok kritik olan bu maçı önde götürerek ipleri sıkı tutuyorlar.
Can the owners of the blue vehicle registration V G zero four D Z N, please return to the vehicle and thank you.
Kalan sürede ne olacağı bilinmez ama şu an için işler yolunda.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Ve top ağlarda! Manchester City skora dengeyi getiriyor.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Savunma bölgelerindeki topu uzaklaştırmakta bir türlü başarılı olamayıp topu rakiplerine adeta ikram ettiler. Rakipleri de elbette bu ikramı geri çevirmedi ve golü attı.
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
Skorda denge var. bir bir. Nathan Ake. Maçın sonuna yaklaşıyoruz. Eleme aşamalarına yükselme hedefleri açısından beraberlik yeterli olabilir.
Şimdiye kadar zorlu rakiplerle karşılaştılar. Eleme aşamasına yükselme umutlarını taşıdıkları son maçta şu an için iyi durumdalar.
Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Geçtiğimiz dakikalarda gol atmıştı ama bu kez ağları bulamadı.
Bu defa kaleci daha dikkatli davrandı ve bir gol daha bulmasını engelledi.
Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Icardi! Kurtarış sonrası top oyunda. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Rodri. Tonali. Rodri. Matheus Nunes. Tonali. Nathan Ake. Gvardiol. Havadan göndermeyi düşündü. Manchester City son dakikalarda bir gol bularak öne büyüyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu. Kart çıkma ihtimali yüksek. Ve gol! Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar. Bu gol maçı kazandırabilir.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Goal for Manchester City.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar.
Kovacic.
Torreira, Singo. Ake pasın önüne geçiyor. Karşılaşmanın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve diğer maçların skorları şu anda eleme aşamalarına yükselmelerini sağlayabilir.
Bu kadar önemli bir maçta hiç iyi oynamadılar ama bu sefer şans onlardan yana. Tabii bir sonraki tura çıkabilirlerse bu oyunla işleri zor.
Şimdi araya bırakmak istedi. Pas düşüncesi yerinde. Icardi! Nefis bir kurtarışla rakibin beraberliği bulmasına engel oluyor.
Bu kurtarışla rakibin umudunu da iyice azalttı.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Bu pozisyonu geliştiremediler. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Ve karşılaşma bu düdükle bitiyor. Son maçlarında eleme aşamasına yükselmeyi başarıyorlar.
Stres düzeyi epey yüksek olan bir maçtı fakat bunun altından kalktılar ve taraftarlarına derin bir oh çektirdiler.
Kovacic bu maçta iyi bir mücadele verdi ve takım oyununda önemli rol oynadı.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama uygun fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.
Just a couple of questions for you.